Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi Salı, Mars günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde boşlukta ilerleyecek. Bu kararsızlık ve belirsizlikleri arttırırken güven vermeyen bilgi paylaşımlarına da neden olabilir. Spekülatif alanlardan uzak duralım ve yüzeysel bilgileri araştırmadan inanmayalım. Hızlı ve değişken düşünceler huzursuzluk yaratabilir. Ruh halimizi dengeleyecek fiziksel aktiviteler, spor ve temiz havayı önemsemekte fayda var. Ay on dört kırk üçte Yengeç burcuna geçecek. Günün geri kalan bölümünde duygusal ihtiyaçlarımız artarken yakınlarımız, ailemiz, evimizle ilgili konular da ön plana geçebilir. Toplumsal kavramlar, vatan, millet, güvenlik, barınma, beslenme gibi alanlarda daha duyarlı olabiliriz. Oldukça duygusal ve hassas olabileceğimiz akşam saatlerinde ise çevremizdeki kişiler ve yakınlarımızla ilgilenebiliriz. Bugün Satürn ve Mars Kova burcunda birleşiyor. İki yılda bir kavuşan gezegenler bulunduğu burcun genel temaları ile ilgili sert ve mücadele gerektiren durumlara işaret ediyor. Bu dönemde idealler için rahatlıkla eyleme geçebilir, enerjimizi evrensel kavramlar, bilim, teknoloji, organizasyonlar ve grup çalışmalarına yönlendirebiliriz. Zaman zaman tuhaf ve anlaşılmaz, kontrolü zor şekilde ideallerimizin peşinden de gidebiliriz. Geleneksel yöntemler ve kısıtlayıcı kuralları görmezden gelip tamamen kendi orijinal